Sivri uçlu çivilerden oluşan bir yatak üzerinde yatan ya da oturan kişilerin bunu nasıl yapabildiklerini hiç düşündünüz mü? Bu olayı fizikte basınç kavramıyla açıklayabiliriz. Basınç, bir cismin üzerinde bulunduğu yüzeye uyguladığı kuvvetle ilişkili bir kavramdır. Bu nedenle bir cismin ağırlığı ne kadar fazlaysa uygulayacağı basıncın da o kadar fazla olacağı düşünülebilir. Ancak cisimlerin uyguladıkları basınç yalnız ağırlıklarıyla ilişkili değildir. Bunu sivri bir cisme parmağınızla bastırdığınızda yüzey alanı geniş olan bir cisme göre daha fazla acı hissettirmesinden anlayabilirsiniz. Buradan basıncın kuvvetin etki ettiği yüzey alanına da bağlı olduğu sonucunu çıkarabiliriz. Diğer bir deyişle kuvvetin uygulandığı yüzey alanı ne kadar küçükse basınç da o kadar artar. Basınç, birim yüzeye etki eden kuvvettir. Basıncın birimi Pascal'dır. Bu birim bu alandaki çalışmalarından ötürü Fransız bilim insanı Blaise Pascal'in anısına verilmiştir. Sivri uçlu çivilerden oluşmuş bir yatakta yatarak gösteri yapan insanlar nasıl olur da acı çekmeden durabilir? Çokça çivi bulunan yatakta insanın ağırlığının uygulandığı yüzey alanı tek bir çivinin temas alanı kadar değil, tüm çivilerin toplam temas alanı kadardır. Bu durumda her bir çivi üzerine düşen basınç kuvveti çok küçük olur. Çiviler yeterince sık döşenirse bu yataktaki kişi neredeyse düz bir zeminde yatıyormuş gibi hissedecektir.